Beşinci sorumuz üslü ifadelerde bir sıralama sorusu. A, B, C sayıları tanımlanmış. A sayısı iki üzeri altmış, B sayısı üç üzeri kırk altı, C sayısı da yedi üzeri yirmi üç. A, A sayısını iki üzeri altmış değilmiş, iki üzeri altmış dokuzmuş. B ve C'yi vermiş. B ve C'yi, B'yi üç üzeri kırk altı, C'yi de yedi üzeri yirmi üç olarak veriyor. Olduğuna göre A, B, C sayılarının sıralaması nedir? C sayılarını sıralayın. Şimdi arkadaşlar üslü sayılarda sıralama yap-, yaparken özellikle bu tarz ifadelerde ikinin altmış dokuzuncu, üçün kırk altıncı, yedinin yirmi üçüncü kuvvetini bulmamıza imkan yok. Şu yanılgıya düşmeyin. Aa, burada taban daha büyük, o halde en büyük budur. Ya da burada en, kuvvet en büyük bu, o halde doğru cevabı en büyük bu olmalı. Öyle bir ifademiz yok. Ne yapacağız? Ya tabanları aynı olmalı. Tabanların aynı yapma şansımız yok. iki, üç, yedi tamamen alakasız sayılar. Ya da kuvvetlerini aynı yapmalıyız. Şimdi yirmi, altmış dokuz, kırk altı ve yirmi üç birbiriyle ilişkisi olan sayılardır. Çünkü altmış dokuz sayısı yirmi üç çarpı üçtür. kırk altı sayısı yirmi üç çarpı ikidir. yirmi üç sayısı zaten kendisidir. yirmi üç çarpı birdir. O halde ben A sayısını şuraya yirmi üç yazarsam kuvvetimiz altmış dokuz. Tabanımız ne? iki. iki üzeri kaç yazmam lazım? Üslü sayıları hatırlarsak kuvvetin kuvvetine çarpma yapılır. Yani yirmi üç ile buradaki sayıyı çarpacağım ben. Çarptığım zaman da ne elde edeceğim? altmış dokuz. O halde ikinin kuvvetine yirmi üç çarpı üçteki üçü yazıyorum. B sayısında üç üzeri yirmi üçü buraya yazdım. Buraya ikiyi yazdım. C sayısı da yedi üzeri yirmi üç. Şimdi yazdığım ifadelerdeki kuvvetlerimiz aynı olduğuna göre, yani bu özellik hepsine geçerli olduğuna göre bizim için bir kıyaslama söz konusu olamaz. Yani bu yirmi üçlerin sıralamaya etkisi yok. Neden etkisi yok? Sonuç itibariyle hepsinde ortak bir özellik olduğu için bizi enterese etmiyor. Yapacağımız şey nedir? yirmi üçleri silebiliriz. yirmi üçleri sildik ama dediğim gibi sadece sayısal değer olarak sildik. Normalde tabii ki A iki üzeri altmış dokuz ama A B C'nin sıralamasını sorduğu için herhangi bir şekilde olaya etkisi olmayacağı için sildim. A iki üzeri üç sekiz, B üç üzeri iki dokuz, C sayısı zaten yediye eşit. Demek ki en büyük sayımız B'ymiş. Şuraya yazalım onları da.
B'den sonra A geliyor. A'dan sonra C geliyor. Yani üç üzeri kırk altı büyüktür. iki üzeri altmış dokuz, o da büyüktür. yedi üzeri yirmi üç. Bu kısmı tekrarlıyorum. Kuvvetleri eşit hale getiriyorum. altmış dokuz, kırk altı ve yirmi üç sayının ortak bölenin en büyüğü yirmi üçtür. altmış dokuz yirmi üç çarpı üç, kırk altı yirmi üç çarpı iki, yirmi üç de zaten kendisine eşit. O halde A sayısını yazarken burada yirmi üçü yerleştirdim. Kuvvetler aynı demiştim. İçeriğini yazacağım. Diğer ifadeden üçü yazdım. Burada kırk altının yirmi üçünü yazdım. Geriye iki kaldı. Onu da buraya yazdık. Burada yedi üzeri yirmi üç vardı. Ardından yaptığım işlem hepsinde ortak kuvvet olduğu için etkisi yok. Attık gitti. Geriye kalan iki üzeri üç sekiz, üç üzeri iki dokuz, C'de yedi. En büyük sayımız dokuz yani B. Altıncı sorumuz. Altıncı sorumuz bir problem. Denklem kurma problemi. İçi su dolu bir bidon ağırlığı x kilogramdır. Önce bunu bir yazalım. Hatırlarsak problemlerde cümle cümle gidiyoruz. İçi dolu bidon x kilogram. Bidon içindeki suyun bir bölü beşi boşaltıldığında bidon y kilogram. bir bölü beşini boşalttık. Y kilogram. Buna göre boş bidon ağırlığı kaçtır? Evet, bize boş bidonun ağırlığını soruyor. Şimdi arkadaşlar, kesir problemlerinde bunları işlemiştim. Kesirli bir ifade varsa biz bir değişken tanımlarken, bilinmeyen tanımlarken kesrin paydasını dikkate alırsak daha kolay işlem yaparız. Ne diyor? İçi su dolu bir bidon var. Şöyle bidonumuz olsun. İçindeki suyun bir bölü beşini boşaltıyorum. O halde ben deponun hacmine beş V diyelim. Yani toplam beş V kadar sıvı alıyormuş. Depo, şey, bidonun tamamı doluyken ağırlığımız beş V. E sadece suyun ağırlığı yok. Bir de bidonun boşken ağırlığı var. Ona da bidonun ağırlığı olan B diyelim. Eşitmiş x kilogram. Denklemi tekrarlıyorum. bir bölü beşi verdiği için alabileceği sıvı miktarını, su miktarına beş V dedim. beş V tamamı doluyken beş V'lik kısım var elimizde. Artı boş bidonun ağırlığı B var. Topladığımız zaman ne diyormuş? X kilogram ediyormuş. İkinci kısma geldik. bir bölü beşini boşalttık. beş V'nin bir bölü beş demek V'yi boşalttık.
Ne kaldı elimizde? dört V kaldı. dört V dolu. dört V'yi yazdım. Artı yine bidonun boşken ağırlığı var. Boş bidon ağırlığı. Bu da eşittir Y kilogram. iki bilinmeyenli, pardon üç bilinmeyenli iki denklemimiz var. Bize neyi soruyor? B'yi soruyor. Şıklarımızda ne var? X ve Y var. Yani V ile ilgili bir şey yok. Zaten V'yi kendimiz salladık. V yerine başka bir harfte diyebilirdik. Şıklarda bunu aramamız son derece mantıksız olur. V'den nasıl kurtulacağız? Burada beş V, burada dört V var. Katsayılarını eşit hale getirmem lazım. Ama bir tanesinde eksi bir sayı çarpayım ki topladığımız zaman kurtulmuş olalım. Burayı eksi dört ile çarptım. Burayı beş ile. Şu aklınıza gelebilir. Neden buraya eksi çarptık da buraya çarpmadık? Tamamen keyfi. İsterseniz burayı çarpabilirsiniz. Eksi dört çarpı beş V eksi yirmi V. Çarptığımızda eksi dört B eksi dört x. beş çarpı dört V yirmi V artı beş B o da beş Y oldu. Topladığımız zaman bunlar gider. beş B eksi dört B'den B kaldı. beş Y eksi dört X. Demek ki boş bidonun ağırlığı beş Y eksi dört X'miş. Yaptığımız soru tarzını tekrarlıyorum. Çünkü bu soru tarzı dershane denemelerinde olsun, ÖSS'de olsun çokça rastlanan bir soru tarzı. İçi dolu X'miş. bir bölü beşi boşaltığında Y geliyormuş. Dolayısıyla ben tamamına beş V'lik bir bidon diyorum. beş V artı boş bidon X. V'sini boşalttım. dört V artı bidon Y. Bundan sonraki olayımız denklem çözme. Biliyorsunuz ki arkadaşlar denklem, daha sonra problemler konusu mat birin en önemli konusu. Onun da hemen hemen sonlarına doğru yaklaştık. Problemlerle ilgili gerek denemeler olsun gerekse konu testlerinde bol bol soru çözmeniz lazım. Çünkü problemlerin yüzde yetmişi soruyu anlamaktır. yüzde otuzu da öğrettiğimiz yöntemleri uygulayarak soruyu çözmeniz. Yani hangi soru tarzında hangi yöntemi uyguluyoruz oldukça önem taşıyor.